Manisa'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı büyük bir coşkuyla kutlandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikler kapsamında, yüzlerce vatandaş Tarzan Bulvarı'nın kesişim noktasından başlayıp Atatürk Kent Parkı'na uzanan Fener Alayı'na katıldı. Fener Alayı'na Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve eşi Nurcan Zeyrek'in yanı sıra Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay da katılarak halkın bayram coşkusuna ortak oldu. Ellerinde meşaleler ve bayraklarla uzun bir yürüyüş gerçekleştiren vatandaşlar, on dokuz Mayıs coşkusunu doyasıya yaşadı.
Bugün on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız. Atamızın Cumhuriyeti gençlere emanet ettiği bayram. O yüzden gençlerle birlikteyiz. Bu güzel yurdumuzun emanetçisi Manisa'mdaki ve yurdumdaki, güzel yurdumdaki gençler olacaktır. Atam rahat olsun, emaneti emin ellerde. Biz de onların her zaman için savunucusu olacağız. Nice birliktelikleri diyorum.
Bugün bir ulusun Ulu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde özgürlük ve bağımsızlık mücadelesini başlattığı gün. O yüzden bugünü böyle coşkulu kutluyor olmak ve bugünün gençlere armağan edilmiş olması çok önemli. Tabii ki atamızın gençlik tanımı sadece yaştan ibaret de değildi. Bu nedenle atamız hani hem baş öğretmen hem başkomutan hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olmasına rağmen Cumhuriyeti, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti ne askere ne öğretmene ne il ve ilçe başkanlarına değil gençlere, biz gençlere emanet etti. Biz de onun gösterdiği yolda, açtığı yolda ve gösterdiği hedefte yılmadan yürüyerek Cumhuriyetimizi çok daha ilerilere taşıyacağız ve Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Bu vesileyle herkesin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.